Kimyasalların sıcak su, buhar ve gazlardan oluşmaktadır.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar okul çantamda ne var vlog çekeceğim arkadaşlar.
Bizler yer altına çekmiş olduğumuz sıcak sularımızı evlerimize çiftçilerimize ısınma amacıyla otolarda ve kampingalarda, küçük balık çiftliğinde ve en önemlisi ise elektrik enerji üretiminde kullanmaktayız.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar uzaktan eğitimi izliyoruz. Daha okullar açılmadı. 22 Eylül'de açacak. Ben okul alışverişi yapamadım arkadaşlar. Daha listeyi bekliyoruz arkadaşlar.
Biz suyu kendi suyumuz değil, elde etmiş olduğumuz buharından elde etmekteyiz.
O yüzden listeyi beklediğimiz için okul alışverişi yapamadım.
Ve şu anda evde gelmek bölgemizde sıcak suyu buharıyla elektrik enerji üreten kendi jeneratörlerimiz vaziyette çalışmaktadır.
Listeyi bekleyince, liste gelince hemen okul alışverişi sizlerle beraber yapacağım. Çok uzatmadan başlayalım şimdi.
Görmüş olduğunuz bölümde su içeren üründür.
İlk önce size şöyle kitabımı göstereyim.
Bu bölümde sularımızdan bahsedilmektedir.
Bakın arkadaşlar, bu benim Türkçe kitabım, ders kitabım arkadaşlar.
Göllerde ve denizlerde olan buharlaşma gökyüzüne çıkmaktadır. Gökyüzünde soğuk havayla birleşen yağ, yağmur oluşturmaktadır.
Tam 109-200 sayfaya kadar yaptım arkadaşlar kitapta.
Oluşturan yağmur barajımızı doldurmaktadır.
Diğer sayfalar kaldı.
Dolan barajımız enerji üretmektedir.
Bakın şöyle bir de kitabım.
Üretilen enerjiyi şarj sahalarında enerjinin miktarı düşürülerek iletim hatları vasıtasıyla kasabamıza enerji getirmektedir.
Hep çalışıyorum bunu. Gördüğünüz Türkçe 1. 3. sınıflar için. 3.
Daha sonra geriye kalan atık su arıtma tesislerimizde arıtılarak tarım ve hayvancılıkta kullanılmaktadır.
sınıf ama 4'e geçtik arkadaşlar. Hala öyle. Burada matematik defterim var arkadaşlar.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bölüm yenilenebilir enerji anlatım bölümdür.
Çalıştığım dersler var içinde.
Bu bölümde rüzgar güllerimiz, barajlardan elde edilen hidroelektriği, güneş güllerinden elde edilen güneş enerji sistemi ve hayvansal dışkıları kullanarak elde ettiğimiz biyogazımız bulunmaktadır.
Böyle okulda çalıştığım dersler, uzaktan eğitimde çalıştığım dersler. Şöyle bir matematik defterim var. Adım yazıyor burada.
Rüzgar türbinimizin çalışma şekli, rüzgar türbinleri genelde dağlık kesimlere veya deniz kıyılarına bölgelere yerleştirilir.
Şöyle bir tane Türkçe defterim var arkadaşlar. Türkçe defterim şöyle EBA TV'de olanları yazmıştım. Daha yeni almıştım bunu arkadaşlar.
Rüzgarın şiddetiyle görmüş olduğunuz pervaneler hızlı bir şekilde dönmeye başlar ve iletim hatları vasıtasıyla akülere depolama yapar.
Birkaç ay önce almıştım. Şiir yazmıştım kendime. Şöyle mor çizgili pembe.
Buradan da iletim hatları vasıtasıyla tekrar illerimize ve ilçelerimize yönlendirilir.
Görüyorsunuz böyle. Bu da bakkaldan aldığım Mobak markası.
Barajlarımız çalışma sistemi farklıdır. Barajlarımızın bölgesine salyangoza benzetilen bir cihaz yerleştirilir.
Bütün defterlerimin markası Mobak defter.
Suyu uç kısmından alır. Suyu şiddetiyle salyangoz noktasında bulunan çarklar hızlı bir şekilde dönmeye başlar.
Kırtasiyeden alındı. Bunu bakkaldan almıştım arkadaşlar. Diğerlerini kırtasiyeden. Hepsi Mobak defter.
Dönmenin etkisiyle hareket enerjisi meydana gelir. Bu hareket enerjisi jeneratörler hidroelektriğe dönüştürülür.
72 yaprak çizgili.
Üretilen enerjinin miktarı çok yüksektir.
Bu da Mobak defter.
Bu yüzden direkt şehirlere gönderilmez.
Bunu da kırtasiyeden aldım.
İlk etapta barajların dışında bulunan şarj sahalarında, yani enerjinin düşürdüğü sahalarda enerjinin miktarı düşürülür ve daha sonra şehirlerimize enerji gönderilir.
İsmini yazdım. Fen bilgisi defteri. Ha, bir de adlarını söyleyeyim. Arkadaşlar bu Türkçe defterim. Bu fen bilgisi. Bu da matematik. Bu da Türkçe arkadaşlar.
Yan tarafta gördüğünüz şekilde güneş gülüdür.
Türkçe çalışıyorum bu kitabımda.
Güneş gülümüzün bir özelliği vardır.
Bu da fen bilgisi.
Yüzeyleri yay ile kendidir.
Bakın şöyle unicorn var.
Bunun üzerine direkt gelen ışıklarla kendi içinde elektrik enerjisine dönüştüren bir sistem mevcuttur.
Unicorn takmıştım arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle bu da Mobak 80 yaprak çizgili bu da.
Bundaki sistemle suyu bir kuyulardan arkadaşlar suyun içine depolama yapar. Bu şekilde evlerinizdeki rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Şöyle bir de dosyam var arkadaşlar. Bakın bu Sudor arkadaşlar.
Biyogazımız. Hayvancılık üretimiz ahırlarının kenarlarına 2 metre genişliğinde ve 2 metre yüksekliğinde bir reaktör yapmaktadır.
Çıt çıtlı dosya. Şöyle desenli mi desenli, çok güzel.
Bunun içine 100 kilo hayvan dışkısına karışık bir su bekleniyor ve karışması için ortalama bir ay boyunca bekletiliyor.
Şöyle ödevlerim var içinde. Çarpım tablosu falan var. Öyle yani bir de görünüşünü göstereyim.
Bu beklettiğimiz sürenin adına fermentasyon süresi diyoruz.
Çıtı çıt çıtlı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ya da fermentasyon süresi. Bizim bu elde ettiğimiz gazın adı Biz biyogaz diyoruz.
Şöyle bakayım. Bakın şöyle gördünüz.
Biyogazı bir doğalgaz sistemi gibi düşünün. Buradan boruları buluyoruz.
Bir sıra kalemleri geldik. Bu da benim kalemliğim.
Apartmanın ısınma sistemi için kullanabiliyoruz.
Bunu hatırlıyorsanız Elif kuzenim bana hediye etti.
Jeneratörümüz varsa bu sistemle görmüş olduğunuz ürünün bütün elektrik ihtiyacını karşılayabiliyoruz.
Elif'i hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Elif hani buraya gelmişti, video çekmiştik arkadaşlar. Kuzenim benim.
Doğalgazın içine kattığımızda maliyetimizi yarıya düşürebiliyoruz.
Bakın o bana hediye etti bunu.
İşlem bittikten sonra geriye kalan gübre kesinlikle kesinlikle ayrı kullanacağız.
Arkasında unicorn var arkadaşlar. Hangi unicorn güzel? Bence yukarıdaki unicorn daha güzel.
Buradan alınıyor, sebze ve meyve suyu için tarımda kullanılıyor.
Şöyle Barbie, üstü Barbie'li bana hediye etti.
Arkadaşlar bahçıvanımızda 4 adet cihazımız bulunmaktadır.
İçinde şöyle bir uçlu kalemim var.
Bunlar sondaj kulemiz, hat başı pompamız, rüzgar türbinimiz ve güneş panelimiz.
Şöyle pembe, kapalı pembe işte. Şöyle kurşun kalemim var. Üstünde Elsa vardı.
Rüzgar türbini ve güneş paneli 2017 yılı Ekim ayı itibariyle hizmete açılmıştır.
Soydum onu bayağı. Bu da böyle pembe uçlu kalemim. İki tane var. O kapalı pembe, bu da açık pembe.
Ülkemizde kullanımı çok az sayılan hibrit teknoloji adıyla adlandırılan bu sistem güneş enerjisi ve rüzgar türbini bir arada çalıştığında ortalama enerji parkının 8 kW'lık enerji ihtiyacını karşılamaktadır.
Çok güzel. Bu da böyle uç uç. Arkadaşlar bakın bu ucu daha bir yıl önce aldım. Daha bitmedi. İçinde daha 1, 2, 3 tane var. Bir yıl önce daha bitmedi arkadaşlar.
Bu teknoloji sayesinde hem MK Genel Müdürlüğümüz hem de Şehit Mehmet Ali Enerji Parkı'nın elektrik maliyeti minimum seviyeye indirilerek ülkemiz ekonomisine katkıda bulunmaktadır.
Şaştım. Bir yıl önce aldım, daha bitmedi. Bir de şöyle bir silgim var arkadaşlar. Sudor silgisi. Şöyle gördünüz.
Arkadaşlar sondaj makinemiz 23 10-1903 yılında Batman 4 yol Kamp teknoloji sondajını yapan sondaj makinamızdır.
Şimdi bir de arkadaşlar Türkçe sözlüğüm var arkadaşlar. Biliyorsunuz. Yaklaşık 11 sözcük, 10.000 sözcük var.
Yüksekliği ortalama 42 metredir. Hortlama yerini 1850 ile 400 metre derinliğine sondaj yapma özelliğine sahip.
Sözcükleri cümle anında kullanın diyor. Bakın ilkokul ve ortaokul için.
Sondaj makinesiyle sondaj yapılıp petrolün yeri seçildikten sonra bölgelere hat başı pompalar götürülüyor.
Türkçe bu çok kalın var içinde. Görüyorsunuz. Bunu da kırtasiyeden aldık arkadaşlar.
Bir tulumba sistemiyle çalışarak yerin metrelerce altındaki petrolü yeryüzüne çıkaran cihazımızdır.
Kida. Kida yazıyor. Kida alabilirsiniz. Bakın gördüğünüz.
Cihazlarımızın ikisi de yaklaşık 85 ila 90 yıllık cihazlardır.
Şöyle bir kitabım var arkadaşlar. Bunu okuldan devlet vermiş üzere oluyor.
Karayolları insanlara daha fazla çalıştığı, yani daha fazla çalışarak kullanmaktadır.
Devlet veriyor. Yani paralı değil arkadaşlar. Parayla satılmaz.
Ortalama kullanım yeri 8.
Bunu okuldan gitti babam aldı arkadaşlar.
Bölgelerde 5000-5500 fabrikalarda, ısınma ikincisi evlerde kullanılır.
Okulda beraber gittik aldık. Bu kitabımda arkadaşım arkadaş diye.
Aynı zamanda iç bölümlerde kömürü sıkıştırmamıza yardımcı olan frenlerimiz bulunmaktadır ve gerçek kömürlerimiz bulunmaktadır.
Bakın arkadaşlar şurada bakın ne yazıyor. Göstereyim size. Şöyle bakın 4. sınıfa geçen adı da neymiş arkadaşlar? Adı Şenlikmiş adı arkadaşlar. Arkadaşım zaten. <laughs> Kitapta onunla çalışıyordum. 4. sınıfa geçen, hayal kurmadan duramayan, oyun oynamaya bayılan, kitap kahramanı, çok soru soran, aşırı meraklı, macerayı seven. Şöyle şu kız oturuyor böyle. Kaç günler geçti, çok eğlendik. Bakın arkadaş yazıyor. Şöyle. Gidip okuldan alabilirsiniz. Limontepe Seniye Hasan Sarayı İlkokulu'ndan arkadaşlar. Devlet veriyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar benim şey oyunum vardı. Tombala oyunum vardı. Onun kartları. Tombalamı sakladım, nereye sakladım bilmiyorum. Tombala kartları böyle. Biz bunlarla başka oyun da oynuyoruz arkadaşlar. Böyle tokam var zaten. Tokamı okula götürüyorum arkadaşlar. Tokam saçımdan kaybolursa diye yedek toka götürüyorum şöyle.
Böyle arkadaşlar boya kalemlerimi arkadaşlar alıp geleceğim. Boya kalemlerimin içine koymamışım. Ben bunları sizlere tekrar tekrarlayayım. Arkadaşlar bunu size göstermiştim. Mobak bu kaç yaprak söyleyeyim? 72 yaprak bu arkadaşlar. A4 kağıdı. Şu da 72 yaprak falan göstermedim. Göstermediklerimi göstereyim. Adlarını söylemediklerim. Bu da çok güzel arkadaşlar, gördünüz. Bir de arkadaşlar oyun hamurlar var. Bunları da okula gidip eğlenceli oyun hamurlarım. Bunun içinde pembe yaptık arkadaşlar. Kırmızıyla beyazı karıştırdık. Pembe yaptık. Şunu işte koyduk. Bakın.
Evet. Tabii bir gün sen de eğer ki böyle değerli bir bilim insanı
Kardeşimle beraber yaptık arkadaşlar. Bir de boya kalemlerimi alıp geliyorum.
Bak anlamıyor.
Bekleyin arkadaşlar.
Yaptığı bazı buluşlar bütün elementlerin bulunmasını sağlamış.
İnsanlar neler neler yapmış ya.
Ya böyle önemli insanların büstü dikiliyor ama sana gösterecek bir büstüm daha kaldı. O kadar insan gördük.
Neymiş?
Bu da çok önemli bir insan. Hazır mısın görmeye?
Kim ya, göster hadi.
Takip et.
Boya kalemlerimi aldım geldim arkadaşlar. Bakın. Şöyle boya kalemlerim.
Nasıl?
Arkadaşlar şurada böyle boya kalemlerim var.
Anlatayım mı?
Bakın. Bakın böyle boya kalemlerim var şunun içinde. Burada da makasım, yapıştırıcım var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bu da Sidor'un yapıştırıcıları. Bunlar hepsi Faber-Castell. Bu kalemlerimin hepsi Faber-Castell arkadaşlar. Her renk var. Şöyle. Bunu da kırtasiyeden almıştık arkadaşlar. Bilmiyorum. Şimdi çantama geri koyalım hepsini arkadaşlar. Böyle bir defterimi tekrardan koyuyorum. Türkçe defterimi koyuyorum. Dosyamı koyayım. Dosyam önde. Şöyle koyayım. Şu fen bilgisi defterimi koyayım. Türkçe'de birinci bu defterimi koyayım. Bir de matematik defterimi koyayım. Hepsini şöyle kitabımın şurasından geçireyim.
Çok merak ediyordum.
Bir de bakın ucuna, çantamın ucuna böyle şey takmıştım. Çantam da böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz çantamın üstünde neydi arkadaşlar? Vik neydi unuttum arkadaşlar adını, siz biliyorsunuzdur. Şöyle arkadaşlar çantam. Yeni çanta alırız arkadaşlar. Bilmiyorum, okul açılışı yapacağız. Şöyle çantamı koyayım. Bir de şu sözlüğümle küçük kitabımı şu orta olan yere koyuyorum. Tombala oyunumu da koyuyorum. Ve burada tokalarım var. Onu da koyuyorum. Kalemliğimi tabii öne koyuyorum. Boya kalemlerimi de arkadaşlar tabii öne koyuyorum. Şöyle katlıyorum hepsini. Çantamı tekrardan size göstereceğim. Şöyle gördünüz zaten. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.